Merhaba arkadaşlar, birlikte arkadaşlar ee, Minecraft'ta, yani Minecraft daha doğrusu arkadaşlar, bu bakın şurada görüyorsunuz Eagler Craft, bakın şurada görüyorsunuz. Oradan indirdim, ondan indirdim arkadaşlar. Yani yani onun için eski versiyon. Yani kusura bakmayın, bilgisayarım bu kadar kaldırıyor. Yani inşallah ileride böyle güzel bir bilgisayar alırsak geliştireceğiz. Ha, şehri göstereyim. Ne yapıyorum şu an çünkü kimse bir şey anlamadı. Şehrim arkadaşlar şöyle bir şey. Hemen T P'leyelim. Lan oğlum yanlış şeye bastım ha. T P eksi iki yüz elli beş yetmiş iki eksi iki yüz seksen beş T P'lendik, evet. Buraya T P'lendik. Böyle bir siz böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Yani evimi yaptım. Burayı kiraya vereceğim. Yani bunu arkadaşlar multiplayer de oynayabiliyoruz. Single de oynayabiliyoruz. Yani halledeceğiz, onu da halledeceğiz. Buraya ormanlık alan yaptım. Bayağı ilerliyor. Sonra genişleteyim biraz dedim. Yeter dedim. Yeter dedim. Hemen uyuyalım. Hemen uyuyalım. Hadi gece ol artık. Gece ol artık. Artık gece ol. Tamam hadi o sıra gece olsun. Blokları koyalım da bloklar bayağı fazla olmaya başladı. Bu sıkıntı oldu. Evet. Şöyle koy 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 diyeceğim de yer kalmadı. Altta da yer kalmadı. Üstte de yer kalmadı. Ya da artık, artık gece olsun. <laughs> Karaktere Herobrine yaptım. Ee, artık gece olsun. Olsun ha, uyuduk. Evet. Biraz sesi açalım. Evet arkadaşlar böyle yani. Burasını böyle yaptım. Sonra arkadaşlar burası Adana şehri olacak. Hatta Adanalılara buradan selam bu arada. Hatta şuradan göstereyim. Adana giriş yazıyordu. Göremedik. Bakın şöyle C'ye basayım. Adana giriş yazıyor. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Rakım yetmiş iki olduğu için bir anda buradan bir aşağı inen bir yokuş. Sonracığıma arkadaşlar yirmi üç rakıma kadar indik. Ben burada bildiğin maden var. Burayı düzleyeceğiz. Şurayı düzledik. Buraya arkadaşlar otuz blok şöyle gittikten sonra yukarı onun için kazıyordum. otuz blok şöyle gittikten sonra buraya bir sandık heykeli yapacağım. Sonra arkadaşlar gerçekten bir şehre dönüştüreceğiz burayı. Survival'dayken yapacağız bunu. Ama arada komutları kullanacağız çünkü çok zor arkadaşlar. Çok zor. Yani yirmi üç rakıma inmem çok zorlandım. Komutları kullana kullana geldim. Time gündüz yaptım bazen. Ba gece yani gündüz yaptığım şey oldu. Yaratık çıkmıyor. Bunu neden söyleyeyim mi arkadaşlar? Yaratıkları şu zaman çıkaracağız. Ee, ne zaman eğer birisi mesela ben tek bunu tanıdıklara diyeceğim ki gelin oynayalım. Minecraft oynayalım diyeceğim. Ee, sonra sizi de davet edeceğiz. Sizi de alacağız orada. Şaka bir yana sizleri de alacağız.
Beri boş boş konuşuyorum. Mikrofonum kapalıymış. Arkadaşlar görüyorsunuz ben bu kadar oluyor. Bugünlük bu kadar olsun. Sonra bir bölüm boyunca sandık heykelini yapacağım anı şey yapacağım ama bugün değil o. Keşke su kovam olsaydı ya. Kova olsaydı da atlardım. Karşıya atlayabilir miyim acaba? Of çok iyi ya. Canım da olsun. Dol. Dol. Ölmedim. Çok iyi. Hemen gidelim. Böyle bir ray sistemi yaptım arkadaşlar. Çünkü buradan buraya inmek gerçekten çok uzun. Şey, yani inmek değil daha doğrusu çıkmak çok uzun. Onun için böyle bir şey yaptım. O yolu yapmam bile işkenceydi neredeyse. Ee, hemen blokları bırakalım. Bayağı blok kastık bu arada. Bayağı fa- Aa, bir dakika. Kaç blok şeyleri siyah. Lan siyah ya iki tane altmış dört bloğum vardı. Nereye gitti? Ana öldüm ya ben. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bas hemen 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 bas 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 bas. Oh para verdik ya. Bas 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 bas. İn hemen. Ana. İnşallah kaybolmamıştır. Allah kahretsin kaybolmuş evet. Evet kaybolmuş. Ben de diyorum bir şey eksik ama ne? Bir dakika game mode'dan bir bakayım. Etraf çok karanlık çünkü göremiyorum. Meşale alıp hemen koyup bırakacağım arkadaşlar. Şey yapmayın yani. Hile mile yaptı demeyin sonra. Hemen meşale koyup hemen bırakacağım. Şöyle bir koyalım bakalım buralara. Buradan düştü. Yok. O zaman meşaleyi kır. Buradan yanlış kliğe bastım. Sil meşaleyi. Neyse ben game mode'dan onu tekrar alırım.
Mod sıfır. G T P atalım. Tamamdır. Ee, uyuyalım. Bir ara yatağımız gitti. Ta nerede doğduk? Bir videoyu bitirelim. Hemen dışarı çıkıp videoyu bitirelim. Oo, onlar biraz kötü oldu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.